Arkadaşlar selamünaleyküm. Kanalıma hoş geldiniz. Arkadaşlar bugünkü videomuzun konusu e, paket açılımı ve e, havuzdaki pipo filtrenin temizliği arkadaşlar. Havuza bakım yapacağım. Havuza bakım yapacağım. Köklü bir temizlik yapacağım. Arkadaşlar bir de e, havuza branda siparişi verdim. Havuza branda çekeceğim arkadaşlar. Çünkü havuz bayağıdır bayağıdır faaliyette. Biraz korkularım var. En azından bu korkularımı hafifletmek için arkadaşlar e, branda branda siparişi vermiştim. Yani dediğim gibi havuzda köklü bir değişiklik yapacağım. E, bütün bütün balıkları havuza toplayacağım. Bir de dip çekimi yapacağım. Hem e, dip çekimi yapacağım dedim, pardon. Bir de dip çekimi yapmadığım için hem bir elden geçirmiş olacağım, temizlemiş olacağım. Temizlemiş olacağım. Ondan sonra da şu brandayı çekeceğim arkadaşlar. E, branda şeffaf bir branda. Ben alırken e, alırken arkadaşlar alırken üstünde devamlı, yani içinde devamlı su olacak. Bana öyle bir materyal lazım dedim. Bana bunu tavsiye ettiler. Ebatı da arkadaşlar e, ebatı da üçe üç. Benim havuz normalde iç kısmı bir kırk bir kırk ama kenarlarıyla beraber bir altmışı falan buluyor. Büyük ama olsun arkadaşlar, büyük olsun, sağlam olsun. Yani İnşallah su da sızdırmaz. Ben ona göre şey yaptım. Eğer sızdırırsa <laughs> gönderin dediler. Ya şimdi o kadar uğraşacağım, havuza koyacağım bir de. Evet arkadaşlar fiyatını söyleyeyim. Fiyatını söyleyeyim. E, fiyatı aşağı yukarı elli lira arkadaşlar. Aşağı yukarı elli lira. Yani ebatı dediğim gibi üçe üç arkadaşlar.
Evet. Çamlığı kapatalım. Arkadaşlar e, aslında güzel bir materyal. İnce. Ben kalın olmasından çok korkuyordum. İnce, şeffaf, güzel güzel bir materyal aslında. İnşallah sızdırmaz. Hem garanti verdiler hem de iade iade şeyi var ama arkadaşlar kurduktan sonra bir de bunun moraliyle bunu iade etmeyle falan uğraşamam yani. Anlatabiliyor muyum? Yani gerek yok. Evet arkadaşlar, paketimizi açtık. Brandamız bu. Ee, dilerseniz şimdi havuz başına pipoyu temiz, pipo filtreyi temizlemeye gidelim. Daha sonra yapacaklarımı orada anlatayım arkadaşlar. Şimdilik hoşçakalın. Evet arkadaşlar, e, videonun başında dediğim gibi brandanın paketini açtım. Brandayı az çok gördünüz videonun başında. Bugün yapacağım işlem arkadaşlar e, pipo filtreyi yıkamak olacak. Havuzu kurduktan sonra pipo filtreyi, e, Hamburg filtreyi taktıktan sonra arkadaşlar sanırım yanlış hatırlamıyorsam üç ya da dört kere temizledim ben onu. Büyük saklama kaplarım var biliyorsunuz, iki tane bunlardan var. Şimdi arkadaşlar e, su aldım. Bu pipo filtreyi yıkayacağım. Tekrar yerine takacağım. Arkadaşlar brandayı brandayı havuza sanırım bir dört beş gün sonra yerleştireceğim. Neden? Çünkü pipo filtreyle su değişimini aynı gün yapmamak için, aynı güne denk getirmemek için. Çünkü buradan çok fazla bir su alamayacağım. Bu şekilde iki tane saklama kabım var. İki tane de ufak var. Dört tane arkadaşlar. Artı bir de beş litrelik şişelerim var. Şu an kameranın arkasında duruyorlar. Aşağı yukarı bir on üç on dört tane kadar. Onların hepsini doldurup onların hepsini doldurup bekleteceğim. Yani e, bugünkü konumuz yalnızca su su değişimi değil. Pa, e, çok özür dilerim. Bugünkü konumuz yalnızca filtreyi temizlemek olacak. Şimdi hep beraber onu temizleyeceğiz. Daha sonrasında dediğim gibi arkadaşlar bir dört beş gün sonra da komple balıkları alıp kendimize buradan su alıp havuzu bir güzel bir güzel elden geçirip temizleyip şuralarından arkadaşlar bunları bir de tekrar hava basacağım. Çünkü yumuşadılar sıcaktan. Arkadaşlar dediğim gibi biraz da korkum var. Uzun zamandır e, havuz faaliyette sızma, delinme falan olmasın diye. Brandayı da koyduktan sonra o videoyu da tabii ki de çekeceğim. Brandayı da koyduktan sonra arkadaşlar bütün balıkları buraya alacağım. Şu anki vatoz tankında da e, yavruların olduğu büyük tankta da sadece melekler, çöpçüler, bir de damızlık vatozlar kalacak arkadaşlar. Diğer bütün balıkları havuza atacağız. Şimdi arkadaşlar pipo filtreyi çıkarmaya çalışayım.
Önce havasını kapatalım. Dediğim gibi arkadaşlar, yani üçüncü ya da dördüncü kez yapacağım bu işi. Ve e, filtreyi çalıştırdığım motor da bu arkadaşlar. Çift çıkışı basit ufak bir motor. Ama gayet de gayet de iyi çalıştırıyor. Arkadaşlar havuzun temizliğini bitirdikten sonra, balıkları havuza yerleştirdikten sonra hepsini şu pipo filtreyi havuzun ortasına denk getirmek istiyorum. Direkt havuzun ortasında duracak. Bakalım, farklı düşünceler var. Olursa brandanın bile e, yani branda arkadaşlar kare ama havuz oval. O bile nasıl duracak bilmiyorum ama en azından sağlam olacağını düşünüyorum. Yani brandayı koyduktan sonra havuzun bana sadece şu kısımları lazım olacak. Kenarları tutmak için. Dediğim gibi arkadaşlar, çoktandır faaliyette hafif korkularım var. Arkadaşlar ilk yıkadığımda bir hata yaptım. Bir kaldırdım. Su simsiyah oldu. Bu sefer de <laughs> bir şey bulamadım. Borcam kapağı buldum. Yani altına destek yapıp öyle aldım. Çünkü bayağı bir kirleti, kirletmişti suyu bir öncekinde. İlk yaptığımda, bir öncekinde derken ilk yaptığımda. Ya bir de bir şey fark ettim arkadaşlar. Ee, yavru balık var ama çok az var. Yani sanki rafya sistemi buradayken daha çok vardı. Gitme geliyor ama çok da önemli değil. Ee, havuzda yeteri kadar balığımız var. Ee, onlar da büyüdü maşallah arkadaşlar. Yani şey havuz dedim, çok özür dilerim. Ee, akvaryumda yeteri kadar yavrumuz var. Onlar da maşallah büyüdü arkadaşlar. Yani havuza havuza salabiliriz. Arkadaşlar güzel bir filtre. Gerçekten iş görüyor. Yani bakteri tutma açısından bence işe yarıyor. Yani ya bir işte yapamadığım tek şey şunları aslında çıkarsam uzatabiliyormuşum bunları arkadaşlar. Yani bu borular aha, kırk beş santime kadar uzadığını söyledi vatandaş. Ha, yerinden de çıkardım. Ha, aynen böyle. Hatta bunu da bunu da alayım ya. Bunu da alayım. Bir saniye bakalım. Hem bunu da görmüş oluruz.
Evet arkadaşlar, olay bu. Yani hakikaten iş görüyor. Sanırım e, sanırım değil, Deniz abi Deniz abi aldı bundan. Bir de e, bir kanalda bir abi vardı. O aldı. Bence faydalı. Bunu da Esenler'de Esenler'de bir arkadaştan aldım. Facebook sayfası var, Mika Cup diye. Takip edebilirsiniz. Oradan eğer almak isterseniz iletişime geçebilirsiniz. Mika Cup diye. Güzel efendi bir çocuk. Zaten Deniz abi de kendisinden aldı. Benden görüp sordu. Serkan nereden aldım falan. Anlattık. Aldı. Evet. Evet arkadaşlar, pipo filtreyi yıkadık. Gördüğünüz gibi kendi suyuyla yıkadık. Bayağı pis bir su çıktı. Ee, şunu geri yerleştirelim. Bu kadar yükseldi aslında iyi oluyor. Neden diyeceksiniz? Bence faydalı. Bence faydalı bir filtre çalışması yapmışlar. Hatta şu şekilde indireyim ben de. Evet arkadaşlar, pipo filtre temizliğini yaptık. Geri salıyorum. Bir de arkadaşlar altında cam var. Yani ağırlık yapması için çok da güzel düşünmüşler. Gerçekten hani farklı bir materyal kullanmamışlar. Bence güzel düşünmüşler. Evet, fişini de takalım motorun. Arkadaşlar yükselttiğim zaman tam basmıyor. Neden diyeceksiniz? Motorun zaten ufak, basit bir motor. O yüzden sanırım. Şu şekilde gene aşağı indirdim. Yani çalışma çalışma mantığı aslında güzel.
Evet, yerine koyduk. Dediğim gibi arkadaşlar, e, pipo filtre temizliğini yaptık. Suyu görüyorsunuz. Pipo filtre temizliğini yaptık. Bir dört beş gün kadar da böyle çalışacak. Ondan sonra alabildiğim kadar su su alacağım. Diğer suyu atacağım arkadaşlar. Çünkü hem bir temizlik yapmış olacağız, hem de havuzu biraz sağlamlaştırmak adına güzel bir bakım olmuş olacak. Bugünkü videom bu şekilde olsun arkadaşlar. Ee, bir dahaki videomuzun konusu da dediğim gibi e, havuza branda yerleştirmek olacak. İnşallah bir dahaki videoda görüşmek üzere. Hoşçakalın arkadaşlar. Herkese keyifli hobiler dilerim.